Tarkan'ın 68 yaşındaki annesi Neşe Tevetoğlu, 16 Nisan 2025 günü kalp krizinden hayatını kaybetti. Avrupa turnesi konserleri kapsamında Almanya'da olan Tarkan ise acı haberi alır almaz İstanbul'a gelmişti. Tarkan, Antalya'da yaşayan annesi Neşe Tevetoğlu'nu İstanbul'da son yolculuğuna uğurladı. Annesinin ölümüyle sarsılan ünlü sanatçı cenazede ayakta güçlükle durabilmiş, mezarlıkta gözyaşlarına hakim olamamıştı. Tarkan annesi Neşe Tevetoğlu'nun vefatının ardından günler sonra ilk kez paylaşım yaptı. Megastar duygusal sözlere yer verirken kendisini yalnız bırakmayanlara anne kaybı içte yanan har bir ateş. Biliyorum öyle kolay da sönmeyecek bir ateş. En ihtiyacım olduğu günlerde yüreğime su serpmeniz ve yanımda olmanız çok değerliydi. Bu acılı zamanımızda bana destek olan tüm sevenlerime, dinleyicilerime, aile, akraba ve yakınlarıma, ekip arkadaşlarıma ve bütün değerli sanatçı dostlarıma en kalbi duygularımla teşekkür ederim. Ama en çok da bu zor zamanımda hep benimle olan eşim ve de varlığıyla arada bir acımı unutturup yüzümü güldüren canım kızıma çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun sözleriyle teşekkür etti.